Merhabalar, bu videomda PowerPoint derslerine giriş yapacağım. PowerPoint'in bütün menülerini detaylı bir şekilde anlatacağım. Yayınlamış olduğum bütün PowerPoint videolarını izledikten sonra başka bir kaynağa gerek duymadan PowerPoint'i çok rahat bir şekilde kullanabiliyor olacaksınız. Boş sunuyla başlayacağım. Girişte de boş sunu var. Yenide de boş sunu var. Bu arada bu PowerPoint Office 2016 üzerindeki PowerPoint. Yeniye geldim. Yeninin alt tarafında şablon ve temalar var. Boş sunuyu anlattıktan sonra bu şablon ve temaları da anlatacağım. Boş sunu üzerinde tıklıyorum. İlk olarak açıldığında bu dizaynda bir sunumuz geldi. Bakın yan tarafta bir sunu var. Yeni bir sunu eklemek istiyorsak üst tarafta giriş menüsünde yeni slide dediğiniz zaman yeni bir slide eklenecektir. İstediğiniz kadar slide ekleyebilirsiniz. Hangi slide üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız o slide'ı seçiyorsunuz mouse'la. İlk slide'ımı seçtim. Düzen var slide'lar üzerinde. Düzenden bakın birkaç tane tema var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Sayfanız ona göre dizayn edilecektir. İçerik ya da başlık içerik, hangisini isterseniz onu seçiyorsunuz. Boş slide'ı seçip daha sonra ekle menüsünden metin kutuları ekleyerek de slide'ınızı dizayn edebilirsiniz. Ben buradan başlık slide'ını seçiyorum. Bakın işaretlediğinizde bu bir metin kutusudur. Daha sonradan biz de ekleyerek kullanabileceğiz. Şu an için hazır olanını kullanıyoruz. Buraya bir tane başlık ekliyorum. PowerPoint derslerine giriş dedim. Alt menüye de giriş menü anlatımı dedim. Şimdi PowerPoint'te bir yazıyı değiştirmek istiyorsanız ya da bir şekil üzerinde değişiklik yapacaksanız ne yapıyorsunuz? Mutlaka seçiyorsunuz. Ama yazıyı işaretlemeniz gerekiyor. Yazıyı mouse'un sol tuşuna basılı tutarak istediğiniz gibi işaretleyebilirsiniz. Klavyeden de Ctrl Shift ve yön tuşlarını kullanarak yazıyı işaretleyebilirsiniz. Üst tarafta giriş menüsünde yazı tipi var. Yazımız işaretli olduğu için burada seçeceğiniz ya da üzerinde duracağınız yazının şeklini alacaktır yazınız. Herhangi bir yazı tipini seçiyorum.
Onun yanında yazının büyüklük ayarı var. Buradan da yazının boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hemen onun yanında büyük A yukarı ok işareti, küçük a aşağı ok işareti var. Aşağı ok işaretine basarsanız yazınızı küçültür. Büyük A yukarı ok işaretine basarsanız da yazının boyutunu büyütür. Hemen onun yanında A silgi var. A silgi de seçili yazı üzerindeki biçimlendirmeyi kaldırır. Yaptığınız işlemi geri almak için de klavyeden Ctrl Z'yi kullanabilirsiniz. Biraz küçültmek istiyorum. Evet. Bu şekilde kalsın. Şimdi hemen onun altında kalın, italik, alt çizgi ve gölgeli var. Sırf denemek için seçiyorum. Nasıl biçimlendirmek istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Onun yanında av var. Av nedir? İki karakter arasındaki genişliği belirliyor. Bakın geniş, dar, çok dar, normal. İki karakter dediğimiz iki harf arasındaki boşluk ayarıdır. Onun yanında da büyük A, küçük A var. Büyük küçük harf değişimini düzenler. Tümce düzeni dediğimiz normalde olması gereken düzendir. Küçük harf derseniz seçili alandaki bütün yazıları küçük harfe, büyük harf derseniz seçili alandaki bütün yazıları büyük harfe çevirir. Her sözcüğü büyük harfle başlat derseniz başlangıçlar büyük olur, diğer kalan kısımları küçük olur. Büyük küçük harf dönüştür dediğiniz zaman da küçüğü büyüğe, büyüğü de küçük harfe dönüştürecektir. Buradan tümce düzenini seçiyorum. Onun yanında yazı renk ayarları var. Buradan da istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Tüm renklerden isterseniz renk ayarlayabilirsiniz. Ben buradan koyu yeşile seçtim. Detayları var rengin. Onları gerektiği zaman anlatacağım. Paragrafta madde imlerini geçiyorum. Bunlar metinsel ifadelerde kullanacağız ama anlatacağım. Evet. Altındaki alt başlığa geldim. İşaretliyorum. Buna da bir yazı tipi seçelim. Kırmızı olsun dedim. Kalın olsun dedim. Biraz da büyüttüm. Evet. Şimdi metnin yönü bakın 90 derecelik 90 derece döndür diyor. 270 derece döndür. Dik kullan, yatay kullan diyor. Diğer seçenekler içerisinde sayısal değerler var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben burada yatay olarak kullan diyorum.
Hemen onun yan tarafında şekiller var. Bakın burada metin kutusu var. Bir sürü şekil var burada. Ok işaretine bastığınız zaman detaylar gelecektir. Buradan istediğiniz şekli seçip kullanabilirsiniz. Şurada açıklama balonları var. Ben burada bir tane açıklama balonu seçtim. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Çizdikten sonra bıraktım mouse'un sol tuşunu. Dört yönlü ok işareti geldi üstünde durduğunuz zaman. İstediğiniz gibi taşıyabilirsiniz. Şimdi bu şekilleri de bu bir açıklama balonuydu. Üzerinde sağ tuş yapıp metni düzenle dediğiniz zaman bir metin kutusu gibi kullanabiliyorsunuz. İçerisine yazı yazabiliyorsunuz. İçerisine açıklama balonu yazdım. Bunun içerisindeki yazıyı da istediğiniz gibi girişten biçimlendirebilirsiniz. Biraz büyük ve kalın olmasını istiyorum. Evet, bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi açıklama balonumu işaretledim. Hemen şekillerin yanında yerleştir var. Bu çok önemli. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Balonumu aldım. Bakın yazıların üstünden geçerken yazı arkada kalıyor. Balon üstte değil mi? Açıklama balonu üstte. Şimdi şuraya yerleştirdim balonu. Yerleştire geldim. En arkaya gönder dedim. Ne oldu? Yazılar öne geldi. Balon arkaya gitti. Yerleştire geldim. Bir öne getir dedim. Bakın alt menünün yazısı üstte kaldı. Başlık ne oldu? Arkaya gitti. Yazıları ve şekilleri katman katman düşünüp istediğiniz gibi ayarlama yapabilirsiniz. İlk başlığı yazdık. Sonra alt başlığı, sonra balonu oluşturmuştuk değil mi? Bir arkaya gönder dediğimizde ne yapacaktır? İki yazının da arkasına gidecektir. Evet. Tabii balon arkada kaldı. Nasıl tutacağız şimdi? İkisi de üstte. Şu arada geldik. Balonu tuttuk. Yan tarafa aldık. Şimdi şunu da dört yönlü ok işaretini gördüğüm zaman ne yapabiliyorum? İstediğim gibi taşıyabiliyorum. Şimdi onun yanında hızlı stiller var. Bunu görmeniz için balonumu bu tarafa alıyorum. Hızlı stiller balon seçiliyken, değil mi? Balon seçili olduğu için hızlı stili neye uygulayacağım? Balona uygulayacağım. Burada birkaç tane stil var. Gradyan stiller, desenli stiller. İstediğiniz bir tanesini balonunuza uygulayabilirsiniz.
Şurada açılan başka var mı? Evet, aşağı doğru gidiyor. Ben bunu seçtim. Balonumu aldım. Yan tarafa yerleştirdim. Şimdi şekil ana hattı dediği şekli resim çizerken üstünden kara kalemle gidersiniz ya. O şekilde düşünün. Şeklin ana hatlarını ortaya çıkartmaya yarıyor. Şimdi şeklin dolgusu da bakın yok dediğiniz zaman şekildeki arka plan dolgusunu ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Şekil ana hattı yok derseniz çizdiğiniz ya da belirlediğiniz ana hat rengini ortadan kaldıracaktır. Bakın yeşil derseniz yeşil olur. Mavi derseniz mavi, kırmızı. Ana hatta dikkat edin. Üzerinden geçtiğiniz zaman ana hattı o renge çizmiş oluyorsunuz. Ana hat yok derseniz ne olacaktır? Çizgi olmayacak. Onun altında şekil efektleri var. Bakın ne yaptık? Üstünde durduğumuz şeklin efektini alacaktır açıklama balonumuz. Ben şunu seçiyorum. Gölgeler var, yansıma var, parlama var. Yumuşak kenarlar var. 3D döndür var. Bunları da istediğiniz gibi üst üste de kullanabilirsiniz. Hani birini seçtiniz, ötekini seçemezsiniz diye bir şey yok. Gölgeyi seçtiniz. Üstüne bir de 3D döndürme yapabilirsiniz. Mesela burada olduğu gibi. 3D döndürden paraleli seçtim. Eski haline getirdim. Arka planı biçimlendirelim. Arka planı biçimlendirmek için yazının ya da şeklin üstüne gelmeyecek şekilde boş bir yerde sağ tuş arka planı biçimlendir diyoruz. Arka planı biçimlendir dediğiniz zaman arka plan biçimlendirme yan tarafta gelecektir. Neler var? Bakalım. Düz dolgu var, gradyan var, resim ve doku var, desen var, arka plan resmini gizle var. Resimlerini gizle var. Şimdi düz dolgu dediğimiz boş tek bir renktir. Seçtiğimiz rengi ne yapar? Arka plana uygular. Renk de buradan seçebilirsiniz. Hangisini seçerseniz, bakın buradaki dolgudan hangisini seçerseniz onun stil özellikleri aşağı gelecektir. Oradan istediğiniz gibi ayarlamasını yapabilirsiniz. Gradyanı seçtim. Gradyan nedir? İki renkten oluşan yumuşak geçişli bir arka plan desenidir. Bunun da gradyan ön ayarları var. Bakın gradyan ön ayarlarını. Burada da desen oluşturabiliyorsunuz. Şunu seçtim. Ya da bu tamamen hangisini istiyorsak onu seçiyoruz. Doğrusal dediği gölgenin yönü. Dikdörtgen. Her biri için de farklılık gösterebilir. Mesela biraz koyu bir tane seçelim. Belirgin olsun.
Burada da ne yapabilirsiniz? Gölgenin yönünü belirleyebilirsiniz. Türü dikdörtgen dedik, doğrusal dedik. Yön nasıl olsun? Yönümüz de bu şekilde olsun. Alt tarafta gradyan durakları var. Gradyan durağı gölgenin bakın ne kadar olacağı, nereden başlayacağı tamamen size kalmış. Duraklarla ayarlayabilirsiniz. Şuraya kadar getirdim. Bakın şurada gradyan durağı ekle, gradyan durağını kaldır var. Geldim. Bir tane şurayı seçtim. Gradyan durağı ekledim. Şu gradyan durağım seçiliyken de araya açık bir sarı eklemek istiyorum. Açık bir sarı eklemiş oldum. Konu, saydamlık, parlaklıklar üzerinde oynayarak arka planınızı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Geldim resim veya doku dolgusu diyor. Doku burada hazır şablonlar. Herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Hoşunuza giderse, kullanmak isterseniz buradan bir tane doku dolgusu seçip kullanabilirsiniz. Ya da resim ekleyebilirsiniz. Ekle deyip arka plan resmini seçebilirsiniz. Resmi doku olarak döşe dediğinizde tam slaytınıza sığacak şekilde ayarlayacaktır. Uzaklık, ilk X ölçeği, Y ölçeğini ve hizalamaları da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi tümünü uygula dediğim zaman yapmış olduğunuz ilk slide için ya da üzerinde olduğunuz slide için yapmış olduğunuz arka planı bütün slide gösterilerine uyarlayacaktır. Evet, desen dolgusu var. Desen dolgusu da alt tarafta desen veriyor ve bunun için ön arka plan rengi veriyor. İsterseniz istediğiniz deseni seçip ön arka plan renklerini değiştirerek istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben burada tekrar gradyan dolgusuna geliyorum ve tümünü uygula diyorum. Evet. Küçük de olsa bir slide yaptık. Evet, bu dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.